Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle tam yazlık, yazın herhangi bir yere giderken hiç önemli değil, her şekilde kullanabileceğiniz enfes bir makyaj göstereceğim. Tarifi vereceğim diyecektim. Enfes bir makyaj yapacağız beraber. Instagram'da kırmızı bir elbiseli fotoğrafım var. Zaten kapakta görmüşsünüzdür. O makyajı yapacağız. Çok sevdiniz çünkü. Gerçekten çok da kolay bir makyaj. Eyeliner çekemeyenler kolay kısmını duymayabilirler. Onlar kusura bakmasın ama gerçekten kolay ve pratik bir makyaj. Ben onu tam 15 dakikada falan yaptım. Tabii konuşurken biraz uzayabilir burada ama gerçekten yazın festivale giderken kullanabilirsiniz. Mezuniyetler geldi. Mezuniyette kullanabilirsiniz. Doğum gününüz vardır. Orada kullanabilirsiniz. Gerçekten her yerde kullanabileceğiniz çok güzel bir makyaj. Onun için de tam yaza uygun bir saç yaptım. Sıkı enseden bir topuz yapacağım. Onun yapılışını zaten göstermiştim. Favori saç ve makyaj videomdan bakabilirsiniz yapılışına. Ben hıp hızlı yapıp geleceğim. Öyle makyaja başlayacağız. Çünkü çok uzun bir video olsun istemiyorum. 2 saniye içinde saçım yapılı bir şekilde geleceğim. Sonra makyaja geçelim. Hop geldim. Gördünüz mü? 2 saniye bile sürmedi. Yazın gerçekten çok kurtarıcı bir saç. Hele saçlarınız yağlanıyorsa çok çabuk bunu yapıp dışarı çıkabilirsiniz. Gerçekten çok kurtarıcı ve şık duruyor bence. Ben hafif şuradan şöyle çıkan saçları da çok seviyorum. Bu normalde düz olsa daha güzel olur ama benim saçlarım hafif dalgalıydı. O yüzden biraz böyle duruyor ama önemli değil. Zaten yıkayacağım için saçlarımı bir daha fön çekmek istemedim. Siz burayı böyle dik dursun istiyorsanız fön çekebilirsiniz. Hemen başlıyoruz. Önce haklı bir gurur, haklı bir sevinçle Glow Cherry'nin 300 lira olmasının üzüntüsüyle beraber diyeyim. Muadili Max Factor'ın bu highlighter'ını kullanacağım. Gerçekten enfes. Ben bunu 75'e aldım şu an. Hatta videomda da 75 lira falan demiştim. Şu an 59 lira. Gerçekten bakabilirsiniz. Hafif çalkalıyorum gereksizce. Sonra tüm yüzüme bunu uygulayacağım. Biraz fazla uyguluyorum. Çünkü alttan ışıl ışıl görünsün istiyorum cildim. Çok az fondöten kullanacağım zaten. Bunu böyle sünger yardımıyla dağıtıyorum. Ben böyle ürünleri süngerle dağıtmayı daha çok seviyorum. Şöyle bakın, ışıl ışıl oldu bile. Bunun üstüne sadece kapatıcıyla da geçebilirsiniz ama benim birkaç tane sivilcem var. Biraz lekelerim vesaire var. Onları kapatmak istiyorum. Sonuçta özel bir gün makyajı yapıyoruz. Bunun içinde çok hafif bir fondöten olan L'Oreal'in Skin Paradise'ını uygulayacağım. Bu arada Skin Paradise'ın bendeki numarası 03 Fair rengi. Bunu diğer videomda yorum olarak sormuştunuz. Cevap verdim ama belki tekrardan izlerken soranlar olur diye söylüyorum. Bendeki 03 Fair rengi. Bir tık koyu kalıyor bu bana. Ama yazın ben bir ton koyu fondöten kullanmayı seviyorum.
O yüzden benim için çok sorun değil. Bunu da böyle ince yapılı olduğu için süngerle dağıtıyorum. Normalde böyle ince yapılı ürünleri süngerle dağıttığınız zaman zaten ince, daha da inceltiyorsunuz ama ben o görüntüyü sevdiğim için incelsin, çok sorun değil. Ama siz incelmesini istemiyorsanız, tam performans istiyorsanız böyle ince yapılı ürünleri elinizle ısıtıp sürebilirsiniz ya da fırçayla sürebilirsiniz ama en güzel performansı elle alırsınız. Yeni ürünler makyaj videomda Skin Food'u kullandım ve beğenmediğimi dile getirdim. Çok pişmanım arkadaşlar çünkü o videodan sonra her gün kullanmaya başladım ve inanılmaz seviyorum. Kuru gözaltınız varsa Skin Food'u kesinlikle alın. Hem çok bereketli bir ürün. Gerçekten çok küçük görünüyor ama yağlı bir yapısı var ve yoğun bir yapısı var. Çok az aldığınız takdirde bile göz altlarınızı çok güzel parlatıyor. Ben ne beklemişim ki de ne görmemişim o videoda bunu sevmedim, bilmiyorum. Etkisini göremedim falan diyorum. İnanılmaz. Şu an bayılıyorum buna gerçekten. İnanılmaz güzel. Bakın şimdi. Şöyle süngerime alıyorum ürünü. Güneşin tüyleri. Bakın. Şöyle dağıtayım biraz da ürünü. Çok almışım. Şuna bakın. O kadar güzel ki. O kadar yani. Göz altlarım anında pasparlak oluyor. Çok güzel ve gün içinde ben sadece bundan birazcık alıp gözümün şu bölgesine sürüyorum çok az. Çok hafif T bölgeme de uyguluyorum. Cildim parıl parıl oluyor. Gerçekten kuru ciltliler kesinlikle hemen alsın. Hemen videoyu durdurup alın yani. İnanılmaz güzel bir şey. Yağlı ciltliler de kullanabilir bunu ama tabii ki pudra geçmesi gerekiyor. Ben pudraya ihtiyaç duymuyorum açıkçası. Şöyle çok hafif T bölgeme de uygulayacağım. Benim cildim gün içinde yağlanma yapmadığı için sorun değil ama sizin T bölgenizde yağlanma oluyorsa bu ürünü pudrasız kullanmayın. Bakın parıl parıl, parıl parıl sağlıklı bir cilt. Çok güzel. Bu ara buna takmış durumdayım. Hemen göze geçiyorum. Göz için Huda'nın bu paletini kullanacağım. Bu arada göz kapaklarımı çok fazla eşitlemeyeceğim. Orada koyu bir görüntü olsun istemiyorum. Çok çok az alıyorum. Şöyle üstünden geçiyorum. Şöyle sık uçlu bir fırçaya ürünü alıyorum. Şuraya dokunduruyorum farı. Buradan böyle yukarı doğru çekiyorum.
Şöyle göz kapağımın üstünü doldurmadım ürünle. Öyle yoğun yoğun bir görüntü olsun istemiyorum. Bu hem daha böyle cool duruyor hem de daha şık duruyor bence. Tüm göz kapağıma ürünü yedirmek istemedim o yüzden. Eğer bu makyajı yapacaksanız bence siz de göz kapağınızı bir şeyle doldurmayın. Zaten eyeliner gelecek. Çok daha cool bir görüntü elde edeceksiniz. Bu şekilde ürünü buraya bıraktım. Aynı şeyi diğer gözüme de yapacağım. Burası bu kadar. Eyeliner'dan önce de şu yüzümüzü biraz ısıtalım. Makyajı biraz biraz görmeye başlayalım. Yarım yamalak olunca videoda bir kötü görünüyor makyaj. Hemen Nars'ın şu Hot Nights paletindeki bronzerıyla çok çok az şu yanaklarımız. Varla yok arası bir bronzer sürdüm. Hemen allığıma geçiyorum. Allık olarak bu ara gerçekten en sevdiğim Beaulis'in bu Touch It allığını uygulayacağım. Pembe severler bayılır bu allığa. Çok fazla da pigmenti var. Çok fazla ürünü bir anda alıp bocalamayın yüzünüze. Dikkatli dikkatli sürün. Şöyle burnumun üstünden de geçiyorum. Burada burun kontürü falan yapmayacağım. Daha yazlık makyajlarda ben kontür kontür görüntüyü sevmiyorum. Tabii siz isterseniz yapabilirsiniz. Highlighter olarak gerçekten şu paleti alın ve başka hiçbir şeye ihtiyacınız kalmasın. O kadar güzel bir palet ki hem pembe allıklarınızın üstüne şunu kullanırsanız böyle ışıl ışıl çok tatlı bir görüntü veriyor. Hem de bunu highlighter olarak kullanabilirsiniz. Bu makyajı bu palette de yapabilirsiniz. İster pembeyi göz pınarlarınıza uygularsınız, ister bu highlighter şampanya rengini uygulayabilirsiniz. Gerçekten enfes durur. Yoğunluğu çok fazla çünkü. Ben şimdi çok az allık fırçama buradaki pembeyi alıp yanaklarıma geçeceğim ama çok az geçeceğim. Gözenekleriniz varsa bu uygulamayı yapmayın. Sadece çok azıcık highlighter uygularsınız. Bu bir tık gözenekleri belirginleştiriyor çünkü. Çok azıcık dokundurdum. Böyle uyguluyorum. Bende de gözenekler var bu arada. Ama ben çok fazla rahatsız olmuyorum belirgin gözeneklerimden. Aşırı fazla rahatsız edici bir görüntüsü yok çünkü. Sizde daha çok vardır. Bunu kullanmayın. Highlighter olarak kullanabilirsiniz ama gerekli bölgelere. Ben şöyle kaşımın altını aydınlatacağım. Jilet gibi bir eyeliner çekip hemen geldim. Rimelimi de sürdüm o arada. Rimel olarak da Nars'ın bu Climax'ini uyguladım. Gerçekten enfes bir rimel. Bu şekilde hemen rujumuzu da sürüp bitirelim makyajı. Sonra elbisemizi giyelim de son halimizi görelim. Dudak kalemi olarak Emily'nin dudak kalemleri gerçekten çok güzel ve uygun fiyatlı. Bendeki 203 numarası. Şöyle göstereyim. Hafif böyle kahvelik, bordoluk falan var.
My feelings ain't living be your next Fantasy. Follow me to infinity.
Bu şekilde dudaklarımı sadece çerçeveledim. Yazın dudakta en sevdiğim görüntü böyle koyu çerçeveli bir dudak. İçinde açık renk bir ruj ve lip gloss. Bayılıyorum bu görüntüye. Bunun için de en sevdiğim rujlardan biri pastelin bu. 27 numara Day Long Lip Color serisinden uygulayacağım. Böyle tam dudak rengi gibi çok güzel bir rengi var. Lip gloss olarak da Maybelline'in bu Lifter Gloss'larından 20 Sun rengini uyguladım. Bu şekilde makyajımız bitti. Hemen hızlıca üstümü de değiştirip geleyim. Öyle makyajın son haline bakıp videoyu kapatırız. Bitti. Hazırlandım, geldim hemen. Ve bitti, makyajımın son hali bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıya yorum yazıp kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Öpüyorum sizi.